Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomda göz kalemlerinden bahsedeceğiz. Aslında bu haftayı komple göz kalemi haftası yapıyorum ve bundan sonra hazırlayacağım diğer videolarım da tamamen göz kalemi odaklı videolardan oluşacak. Bugünkü videomda da göz kalemi çeşitlerinden, işte satın alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Eminim birçoğumuz göz kalemi konusunda sıkıntılar yaşamışızdır. İşte istediğimiz gibi durmaz, akar, uzun süre kalır deriz, dağılır, bozulur gibi pek çok can sıkıcı olayı yaşamışızdır. Bunların temelinde hem ürünün kalitesizliği olacağı gibi hem de yanlış seçimler de olabilir. Pek çok göz kalemi çeşidi var ve bunların arasından istediğimiz sonuca ulaşabileceğimiz doğru ürünü bulmak her zaman kolay olmayabiliyor. Bir üründen memnun olmamız veya memnuniyetsizliğimiz tamamen beklentimizle ilgili bir şeydir. Bu aşamada gerçekten nasıl bir şey istediğimiz çok önemli. İlk olarak bahsetmek istediğim şey kalemlerin çeşitliliği. Nasıl ki fondötenler işte BB'siymiş, mineraliymiş, işte transparan, parlak bitişli veya yoğun mat bitişli gibi pek çok yapıda ve tekstürde mevcutsa aynı şey göz kalemleri için de geçerli. Eğer kullanacağınız kalemin biraz daha yumuşak yapıda, fırçanızla oynadığınızda dağılabilecek özellikte, daha böyle smoky tarzı makyajlardan hoşlanıyorsanız, yumuşak yapılı kalemleri tercih etmek istiyorsanız Eye Kohl dediğimiz kalemleri tercih edebilirsiniz. Bu tarz kalemler biraz daha kremsi ve yumuşak yapıdadır ve fırçayla rahatlıkla oynama imkanı sunup işte daha buğulu ve daha gölgeye müsait sonuçlar ortaya çıkartabilirsiniz. Tabii ki günlük ve gece makyajlarınızda da bu kalemleri çok rahat kullanabilirsiniz. Ancak dezavantaj olarak da gözünüzün iç kısmına veya işte alt kirpik diplerinize kullanmanız mümkün değildir. Çünkü bunların yapısı hemen parçalanmaya müsait olduğu için çok kısa sürede aktığını ve gözlerinizin altından düştüğünü görürsünüz. Bunun için ne yapacağız peki? Sabah çektiğiniz kalemin akşamda da aynı şekilde net bir şekilde durmasını istiyorsanız Prolongwear veya Long Lasting dediğimiz ekstra daha uzun süre kalıcılıklı kalemleri tercih edebilirsiniz. Bu tarz kalemler biraz daha sert yapıdadır. Daha böyle kullanırken sizi zorlayabilir ancak kalıcılıkları çok yüksektir. Bu tarz ürünleri tercih edebilirsiniz. Bu arada işte Prolongwear, Long Lasting ya da Eye Kohl diyorum ama bunların markalara göre çeşitliliği değişiyor. Ancak temel olarak Kohl ve işte Long Lasting ibaresini görebilirsiniz. Kohl olmaz da işte Kohl Power olur, işte Cream Kohl olur ya da Cream Pencil olur. Her şekilde aynı tipteki ve özellikteki ürünleri kapsar bunlar. Dediğim gibi kalıcılık özelliği için de bu tarz ürünleri tercih edebilirsiniz. Göz içlerine rahatlıkla kullanabilirsiniz ve herhangi bir akma veya dağılma problemi yaşamazsınız. Bu noktada waterproof özelliği devreye giriyor. Waterproof özelliği nedir? Suya ve neme karşı biraz daha kalıcılığı olan ürün gruplarına diyoruz biz de göz kalemlerinde özellikle göz içlerine kullanan kısımlarda oldukça işe yarayan güzel bir özelliktir. Genel bir kanı waterproof özellikteki ürünlerin kalıcılığının daha yüksek olacağı yönündedir. Aslında bu bir nevi doğrudur. Evet, waterproof ürünler biraz daha direnci yüksek olduğu için ve Prolongwear uzun süre Kalemlerle aynı skalada bulunduğu için bu örtüşen bir durumdur. Ancak kalemin hemen yüzüne böyle dokunduğu gibi bütünleşmeyip oturmamasını ve hemen dağılmasından şikayetçi olan kişilerin yakındığı nokta touch proofluktur. Touch proofluk nedir? Bir ürünün tenle teması sonucu dağılıp dağılmaması özelliğidir. Touch proofluk çok önemli bir noktadır. Ancak fazla da dile getirilmeyen bir durum. Biraz daha üzerine düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü touch prooflukla waterproofluk birbirine karışıyor. Waterproof'sa o zaman dokunduğumda herhangi bir işte dağılma veya parçalanma söz konusu olmaz gibi bir kanıya varılıyor. Bu tamamen touch proofluktur. Waterproof olan bir kalem touch proof olmayabilir. Bu demek değildir ki waterproofluk özelliğini yerine getirmiyor. Bu durumu size şöyle göstermek istiyorum.
Elimin üzerine ilk Emily'nin waterproof yapıdaki siyah göz kalemini sürüyorum. Şu şekilde. Hemen altına da Gosh'ın waterproof siyah göz kalemini kullanıyorum. Şimdi bir 30 saniye kadar kalemleri bekleteceğim. Sizler de mağazalarda tester kalemleri denerken bu süreyi kalemlere tanıyın. Böylelikle sonrasında dokunduğunuzda yapılarıyla ilgili daha iyi bir fikir sahibi olabilirsiniz. Şimdi üstteki kaleme dokunuyorum. Bu Emily'nin kalemiydi. Gördüğünüz gibi direkt parmağımı geçti. Bu demektir ki bu kalem touch proof değil. Sırada Gosh var. Evet, parmağımda herhangi bir iz yok. Bu kalemin touch proof olduğunu gösterir.
Normal bir kalem, eye pencil olarak geçen kalem veya kohl pencil olarak geçen kalemlerle touch proof özelliğine sahip olabilir. Bu durumda az önce de gösterdiğim gibi deneyip şöyle bir bakıp ona göre bulaşıp bulaşmadığını kontrol edebilirsiniz. Ben kendi makyajlarımda yaz ayları dışında waterproof özellikteki kalemleri genelde kullanmıyorum. Genelde yaz aylarında waterproof'lara yöneliyorum. Ancak touch proof özelliği benim için çok önemli. Çünkü ben <laughs> gerçekten gün içerisinde fazla böyle eliyle yüzüne dokunan ve makyajını deforme etmeye çok müsait yapıda bir insanım. O yüzden benim için touch proofluk çok önemli. Touch proofluk bir tek göz kalemlerinde yok. Fondötenlerde, pudralarda birçok skalada touch proof özelliği var ve bu şekilde deneyerek de kararınızı verebilirsiniz. Sizler hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Ne tarz ürünleri kullandınız? Hangi yapıları seviyorsunuz veya hangilerinden memnun değilsiniz? Bunları da aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu haftanın göz kalemleri haftası olduğunu söyledim. Bundan sonraki videomda göz kalemlerini kullanarak nasıl daha buğulu ve biraz daha çekici göz makyajları yapabileceğimize dair güzel kullanışlı hem gündüz hem de gece makyajlarınızı uygulayabileceğiniz güzel bir video olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise narinkadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.